Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf matematik ders kitabımızın sayfa 164'teki öğrendiklerimizi pekiştirelim bölümündeki soruları birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. Kesirlerle ilgili problemler, çözümleri var. Bunları yapacağız arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz. Buradaki etkinlikleri de arkadaşlar önce kendimiz yapalım. Sonra cevaplarımızı da kontrol edelim. Varsa hatalarımızı düzeltelim. Anlamadığımız noktalar olursa da videodan faydalanabiliriz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakıyoruz. Şöyle bakalım hemen arkadaşlar. Çiftçi Hasan dayı tarlasının 5 bölü 14'üne mısır, 7 bölü 14'üne yulaf ekti. Tarlanın kalan kısmını da çavdar ekti. Hasan dayı tarlanın kaçta kaçına çavdar ekmiştir? Şimdi arkadaşlar tarlasını diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda tarlanın bir de bütününü bulmam lazım. Benim için öncelikle bunu da ifade etmem gerekiyor. Bir sayının bütünü arkadaşlar nedir? Mesela 5 bölü 14'ün bütünü arkadaşlar 14 bölü 14'tür. Yani tamamı 14 bölü 14. Bu tarlanın tamamıdır. Çünkü tarlanın 14 bölü 14'ün 5 bölü 14'ü mısır, 7 bölü 14 yulaf ekilmiş. O zaman şimdi bu bütünüm kenarda dursun. Onu kenarda bırakıyorum. Şöyle geçiyorum. Ne kadar mısır ekmiş? 5 bölü 14'üne mısır ekmiş. Topluyorum. Evet, 7 bölü 14'üne de arkadaşlar ne ekmiş? 7 bölü 14'üne yulaf ekmiş. Toplam tarlanın ne kadarını kullanmış? Şöyle baktığımda 14 paydayı aynen yazıyorum arkadaşlar. 5, 7 daha arkadaşlar 12. Tarlanın 12 bölü 14'ünü arkadaşlar mısır ve yulaf ekmiş. Kalan kısmını çavdar ekmiş diyor. Şimdi bu işlemi de şöyle ayırayım. Şimdi tarlanın bütünü ne kadardı arkadaşlar? 14 bölü 14'tü değil mi? Tarlanın 14 bölü 14'ten ben arkadaşlar ne yapıyorum? Tarlanın tamamından ekilen kısmı çıkarıyorum. Hemen onu da ne yapıyorum? 12 bölü 14. Evet, işlemimi yaptığımda arkadaşlar şöyle çıkarma işlemi yapıyorum. 14'ten 12 çıktığında arkadaşlar 2 kalır 14. Evet, ne kadar kaçta kaçına çavdar ekmiş diyor. 14'te ikisine veya 2 bölü 14'üne ne ekmiş arkadaşlar? Çavdar ekmiştir diyoruz arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Bir sinema salonundaki seyircilerin 7 bölü 20'si kadın, 9 bölü 20'si erkek. Geri kalanı ise çocuktur. Salonun kaçta kaçı çocuktur? Yine aynı mantık arkadaşlar. Önce salonun tamamı ne kadar? Salonun tamamı 20'de 20'dir. Yine bunu ifade edelim. 20'de 20'dir salonun tamamı veya 20 bölü 20. Bunu kenara aldım. Şimdi kadın ve erkek seyircileri önce ne yapıyorum arkadaşlar? Topluyorum. Kadın seyirciler 7 bölü 20 artı 9 bölü 20'de erkek seyirciler eşittir. İkisini topladığımda paydayı aynen yazıyorum. 7 9 daha 16. Evet. 20'de 16'sı nedir arkadaşlar? Kadın ve erkeklerdir. Geri kalanı çocuktur demişti. Hemen ne yapıyorum?
Tamamından yani 20 bölü 20'den ne yapıyorum? 16 bölü 20'yi arkadaşlar çıkarıyorum. Çıkardığımda 20'den 16 çıktığında 4 kalır. 20'de 4 şeklinde çocuk sayısını ne yapabilirim arkadaşlar? Bulabilirim. Evet, üçüncü soruya bakıyorum. Bir sepetteki 72 çiçeğin 9'da 2 bölü 9'u karanfil, 4 bölü 9'u papatya. Geri kalanı ise güldür. Buna göre sepette kaç gül vardır demiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradaki karanfil ve papatyaları topluyorum. Karanfil ne kadarmış? 2 bölü 9 artı ne kadarmış arkadaşlar? 4 bölü 9 eşittir. Topladığımda arkadaşlar 9 paydayı aynen yazıyorum. 2, 4 daha 8. Evet. Tamamı ne kadardı? Yine yukarıdaki işlem gibi hatırlayalım. Tamamı 9'da 9 idi arkadaşlar. 9'da 9'dan karanfil ve papatyaları çıkarıyorum. Kaç kalıyor arkadaşlar? 8 bölü 9 eşittir. 9'da 1 kalır. Yani bir parça benim için geri kalandır. Peki bunu nasıl biliyorum? Bir bütünüm nedir burada arkadaşlar? 72'dir. Yani 9'da 9 kaçtır arkadaşlar? 72'dir. Ben ne yapıyorum? 72'yi arkadaşlar 9'a bölüyorum. 72'yi 9'a böldüğümde 9 kere 8 72 olduğunu biliyorum. Paydayı çıkardım. Şöyle. Evet, işlem sonucu kaçtır? Yani 9'da 1. Bir parçası arkadaşlar 8'dir. Kalan gül arkadaşlar nedir? Kalan gül. Evet, kaç gül demişti? 8 olacak diye de yazayım arkadaşlar. İşlemi bu şekilde tamamlayabiliriz. Mete parasının 5'te 2'siyle veya 2 bölü 5 ile kitap, 1 bölü 5 ile de kalem aldı. Mete'nin parasının kaçta kaçı kalmıştır? Bunu farklı çözelim arkadaşlar. Bunu da şekil çizerek çözelim. Şöyle şekil çiziyorum. Evet, bir bütün oluşturuyorum. Bir bütün oluşturdum şöyle. Bütünümü kaç parçaya bölüyorum arkadaşlar? Payda kaç yukarıdaki kesirlerde? Payda 5. 5 parçayı böldüm. 1, 2, 3, 4, 5 parçayı böldüm. Şimdi ne kadarıyla parasının 2 bölü 5 ile kitap almış. 2 parçasıyla kitap almış. O zaman 1, 2 parçasıyla kitap almış. Burası tamamdır. Şöyle tarayalım iyice belli olsun. Sonrasında 1 bölü 5 ile de kalem almış. Yani bir parçasıyla da arkadaşlar ne yapmış? Şöyle kalem almış. Mete'nin parasının kaçta kaçı kalmıştır? Evet. Şimdi yani kalan şu kısım değil mi arkadaşlar? Şöyle sarı renkte işaretlediğim kısım kalan. Kaç parça kalmış arkadaşlar? 2 parça. O zaman kesir çizgimi çiziyorum. Paydam kaçtı benim? 5 parçayı bölmüştüm. Kaç parçası kalmış? 2 parçası kalmış. 5'te 2'si kalmıştır diyorum arkadaşlar. Evet, geldim 5. ve son sorudayız arkadaşlar. 96 sayfalık bir kitabı okumaya başlayan Esra ilk gün kitabın 3/8'ini, ikinci gün kitabın 4/8'ini okuyor. Esra'nın okuması gereken kaç sayfa kalmıştır diyor arkadaşlar. Kalan sayfayı soruyor bize. Yine burada dikkat edeceğimiz şey nedir arkadaşlar? Bizim kitabın tamamı, yani bizim bütünümüz kaç burada arkadaşlar? 96. 96 sayfanın ne kadarını okumuş? 8'de 4, 8'de 3. İkisini topladığımızda arkadaşlar bu defa kısa kısa gidiyorum. Paydaları aynen yazdığım için bakın bunları topluyorum şimdi. Paydayı aynen yazdım 8. Ne kadar okumuş? 4 burada okumuş, 3 de burada okumuş, 7 parça okumuş. Yani 8'de 7'sini okumuş. Tamamı neydi arkadaşlar? Tamamı 8'de 8'di. Evet, işlemi farklı bir renkle devam ediyorum. 8'de 8 tamamı arkadaşlar. Kitabın tamamı. 7 bölü 8'ini ne yapmış? Okumuş. Geriye 8'de 1'i. Yani birim kesri. Hemen bunu buluyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? 96'yı kaç parçaya bölüyorum? 8 parçaya bölüyorum. Evet. 8 eşit parçayı böldüğümde ne yapacağım? Bir parçasını bulacağım. Yani birim kesri 8'de 1'i bulmuş olacağım arkadaşlar. 1 kere 8, 8 çıkardım. 16. 2 kere 8, 16 çıkardım. 0. Evet, kaçmış arkadaşlar? 12. Geriye şöyle yazayım. Geriye 12 sayfa kalmıştır diyorum ve etkinliklerimi tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Evet, sayfa 164'teki öğrendiklerimizi pekiştirelim bölümündeki etkinlikleri bu videomuz ile paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.